Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz. Little Nightmares yani Küçük Kabuslar iki adlı macera oyunu kaldığı yerden devam ediyor. sekizinci bölümdeyiz. En son iki tane ampul bulmamız gerekiyordu. Anahtar bulmamız gerekiyordu ve o anahtarları biz bulduk. Ampullerimizi bulduk. Ve şimdi bu kapıyı açacağız. Bir önceki bölümde bunu elimize alamıyorduk. Ama artık alabiliyoruz. Sanırım baktaydı. Ve bir dakika, şuradaki kapıyı da merak ediyorum. Şuradaki kapıyı da merak ediyorum. Yok. Aa, şunu merak ediyorum gerçekten. Şunu merak ediyorum. Şurayı açacağım. Şu asansörle aşağıya veya yukarıya çıkmadan önce... Aa bir dakika, o kayboldu. Şu an alırsak acaba... O, o mavi kaldı, tamam. O kırmızı... Kırmızı diyorum. Beyaz kaldı. Beyaz kaldığı için sanırım ona artık gerek duymayacağız. Onu kullandık. Şimdi şunu da takmam gerekiyor sanırım. Ne var burada? Buraya bakmadan geçemeyeceğim. Şimdi buraya bakmadan geçemeyeceğim. Aa, Yeşil Yol filmindeki gibi. İnfaz bölgesi. İnfaz odası. Şimdi biri şunu çekecek. Biri atlayacak. Atla. Atla içine kız. Şimdi bizim geriye dönmemiz lazım. Sakın yere düşme. Şimdi biz aşağıya ineceğiz. Şu ampulü kullanacağız. Tamam, çıkar onu. Bunu çıkarınca işte kapı kapanıyor. Şu bir tanesi beyaz oldu. Tamam. Şimdi şu bir asansörü kullanalım. Nereye gidiyoruz? Ona bir bakalım. Aşağıya iniyoruz. Daha da aşağıya. İki kat, üç kat, belki de dört kat. Bayağı derine iniyoruz, iniyoruz.
O infaz odası gerçekten sanırım kullanılacak. Ama önce burayı bir araştırmamız lazım. Seslere bak. Yani oyun korkunç değil. Yani korkunç, korku oyunu olarak gözüküyor ama aslında bir macera oyunu. Sadece mekanlar biraz ürkünç. Şimdi şuradan bir geçelim. Arkada ne var? Kaydetti oyun. Şimdi bizim şurada bir sopa var. Hemen alalım onu. Hayır, gene mi bu? Bizim onu öldürmemiz lazım. Hayır, hayır, hayır. Yapma. O bize yardım ediyor. O içeridekini oyalarken kapıyı tutuyor. Biz de onu öldürmemiz gerekiyor. O parmakları, eli öldürmemiz gerekiyor. Bir şekilde öldüreceğiz onu. Başka yolu yok. Dayan. Dayan. Hadi. Harikasın. İkinci vuruşta veya üçüncü vuruşta ölüyor diye biliyorum. Şimdi. Üçüncü vuruşta ölecek. Haydi, az kaldı. Ama yani biz de onu öldürürken o diğer yeri açmaya çalışacak. Biraz zor bölüm. Yani iki tane el olması işimizi zora sokuyor. Bizim bir şekilde bunu çözmemiz lazım. Gel. Gel gel gel. Hadi bir bir kez daha. Hadi bir kez. Yine mi ya? Kafamıza bir yapıştım mı çıkmıyor. Kene gibi. Vallahi kene gibi.
Haydi çocuklar. Bunu başaracaksınız. Haydi. Haydi, bu el sizin. Sizdeyiz. Evet. Harika. Şuradan gel, şuradan gel, şuradan gel, şuradan gel. Hayır, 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 hayır. Hayır. Hayır, hayır. Hayır, hayır. O gitti galiba. O gitti galiba. O da gidecek, az kaldı. Nereden geleceksin? Nereden geleceksin? Haydi. Hadi. Son vuruş. Son vuruş. Ve son. Ve bitti. Haydi. Bölümü geçtik. Ve kaydetti. Biz neredeyiz şu an? Şu duvarda asılan maskelere bakın. Çok değişik tarzda, değişik tipte kuklalar. Burada ne yapılıyor? Ha, biri var arkada. Bu ne? Bu ne böyle? Oğlum bu ne? Lan bunu, bunu ne yapacağız biz? Bunun diğer odaya gitmesi lazım. Ne yapıyor bu burada? Şimdi o oradayken ne yapıyorsun? Ağlıyor mu? Bu bildiğin ağlıyor. Arkası dönükken gitsek mi acaba? Gideceğiz, gideceğiz. Orada bir şeyler yapsın o, gideceğiz. Şu an arkası dönük mü acaba diyeceğim ama çok zor. Gidemeyiz. Şu arkası dönükken bir şeyler yapacağız. Oraya gitsin.
Tamam, geldik. O kapıyı nasıl açacağız? Emin değilim. Şunun arkasına saklanarak devam edeceğiz. Diğer yere gitmesi lazım. Sol tarafa gitmesi lazım. Yani şu tarafa gitmesi lazım ki biz de şuradan kaçabilelim. Ağlıyor. Bildiğin ağlıyor. Hadi bakalım. Haydi. Şşt, kal burada. Kal burada. Ulan manyağa bak. Onu da alıyor. Aa, bir dakika. Sakın. Sakın. Oraya gitti hemen. Karşıya geç. Gel. Gel. Gel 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 gel. Şimdi orada bir şeyler yaparken mi oraya sağ tarafa geçeceğiz? Yoksa sağ tarafta ol- olduğu zaman. Şimdi. Sanırım şimdi. Şimdi şurada bir saklanalım. Gel gel, gitme bir yere, gel. Oo, sıkıntı büyük. Şimdi sıkıntımız büyük. Yani oradan bir şey alsaydık, şuraya getirseydik iyi olurdu. Oraya atlayacağız ki nasıl olacak o iş? Çözemedim. Şimdi o oradayken bizim şuraya gitmemiz lazım. Altına saklanmamız lazım ilk başta, ilk etapta. Hatta bizim bizim şu kutulardan bir tanesini almamız lazım. O kutulardan bir tanesini almamız lazım. Neden? Çünkü sağdaki düğmeye basmamız gerekiyor. Bizim sağdaki düğmeye basmak için o kutuları fırlatacağız. Tamam. Şimdi.
Hmm. Şimdi gidelim. O kutuyu alacağız. O kutuyu alacağız. Şu kutuyu alacağız. Şu ilerlesin. Sonra şu kutuyu alıp geri getireceğiz. O düğmeye fırlatacağız. Düğmeyi, kapıyı açmamız lazım bizim. Şimdi bunun gitmesi lazım. Şu an ışık burada. Bu ne biçim bir canavar bunlar ya? Ne biçim bir yaratık? Çok değişik yani. Değişik tarzda. Bu oyunun sistemi çok tuhaf. Tamam, aldım getirdim. Getireceğim şimdi. Sol tarafa geçmesi lazım. Tamam, geç sol tarafa. Şimdi şunun altında olmamız lazım. Şimdi Hı. Şimdi şunun altında saklanmamız lazım. Oradan geçti. Bizim gideceğimiz yere geçiyor hep. O kapıyı açtık. Önemli olan kısmı çözdük, hallettik. Şimdi ne yapmamız lazım? Sessizce bekleyip onun diğer tarafa geçmesini sağlayacağız. O diğer tarafa gitti. Tamam. Abi beni bırakma burada. Lan nereye gidiyorum ben? Tamam. Ne yapıyorsun kız? Gel. Gel gel. Yukarıda geziyor ya. Tavan sallanıyor. Lan yerde gezmek varken yukarıda niye geziyorsun? Manyak. Spiderman misin sen?
Kaydetti. Şimdi karşıya geçtik. Evet. Buraya gelir mi? Çok değişik bir puzzle. Şimdi buraya atlayacağız. Kesinlikle. Bir anahtar lazım. Evet. Bir anahtar bulacağız burada. Bir anahtarımız eksikti zaten. Bir o eksikti yani. Bunu açamayız. Sanırım şuradan geçeceğiz. Şimdi hepsine, şimdi diğer taraf, tamam. O bize yardımcı oldu. Anahtarı bulmamızda yardımcı oldu. Şimdi burada bir yerde anahtar var. Ama aa, yukarıda. Bizim şuradan çıkıp anahtar bulmamız lazım. Evet. Şimdi burada şey oluşturacağız. Basamak oluşturmamız lazım. Merdiven oluşturmamız lazım ki o anahtarı. Şimdi şuraya atlayacağız. Sanırım onu da şuradan yapacağız. Şunu çekeceğiz şimdi. Bunu çekeceğiz. Şimdi şuradan da... Aa, atlayamadık. Lan nasıl atlayamadık? Koşmamız lazım. Bizim koşmamız lazım. Çık çık, küçücük yere çıkamıyorsun. Gerçi sen de çok küçü-, küçümenciksin. Evet. Şimdi şuraya da çıkman lazım. Şu anahtarı aldık mı iş bitti. Şimdi alırsak bir sıkıntı çıkar mı? Koşmamız lazım. Tamam. Bize birinci karakter yardımcı oluyor. Huni kafalı, sarı yağmurluklu karakterimiz bize yardımcı oldu. Şimdi şuradan kapıyı açalım. Hadi bakalım yardım et. Haydi. Şimdi şuradan herhalde sol taraftan atlayacağız.
Nereye gideceğiz? Şuradan atlayacağız aynen. Şuradan. Harika. Buradan yukarı çıkalım. Hadi. Hadi küçük kız gel. Bak gelmiyor bak. Gel. Ha, biz gidince geliyormuş. Aa! Burada da var aynısından. Şimdi şu kapıyı açmak için şuna gerek... Aa, yukarıda orada. Bak orada. Şimdi şu sol tarafa geçmemiz lazım bizim. Çık oradan çık. Çık kızım çık. Şimdi... Lan ne yapıyor bu? Elini yıkıyor. Git git. Ha şurada ampul var. Biraz zor olacak bu. Bu biraz zor olacak. Hatta zor olmayacak. Zor olacak. Bir şeyler yapması lazım orada. Şimdi şuraya bir geçsek nasıl olur? Orada yukarıda bir ampul var. Onu alacağız. Ama nasıl alacağız? Şimdi burada kalalım azıcık. Azıcık burada kalalım. Bu bir gitsin. Bunu başka yöne doğru çevirmemiz lazım o kişiyi. Ee, hasta. Hasta. Bayağı hasta herhalde.
Şimdi ona bastığımız zaman öldük. Ona bastığımız zaman öldük. Burada bölüm sonu yapalım. Tam buradan devam edeceğiz bir sonraki bölüme. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.